Yerel seçim yaklaşıyor. Malum ittifak söylentileri var. Karaman için bir ittifak var mı? Ee, varsa bununla ilgili stratejiniz nedir? Yani ittifak olursa aday M H P'den mi çıkacak, AK Parti'den mi çıkacak? Ee, bir de aday adayları arasında kendinize yakın gördüğünüz var mı bu söylentiler gibi?
Evet.
Çünkü öyle söyleyenler oluyor. Sizin ağzınızdan duyalım.
Şimdi Bakanlar Kurulu sekreteri iken bazı zamanlarda belirsizlik olurdu. Yani beyefendiden haber gelmez. Müsteşardan haber gelmez. Ama olacak. Yani tarihi o tarih. Salı günü mesela. O zamanlar salı günde yaptığımız oluyordu. Olacağı kesin. Arkadaşlar der, biz hazırlığımızı yapalım. Biz efendim e, bakanlarımızın durumunu öğrenelim. Gündemlere bakalım. Yer hazırlığını yapalım. Isıtalım, yemek hazırlığımızı yapalım. Hazırlık uzun sürer. Ama iptal kolaydır der. Teşekkür ederim.
Vekilim, e, şimdi dil tedariki görüyoruz biraz.
Öyle bir şey geldiği zaman iptal çok kolay. Biz aynı hazırlığımızı şu anda yapıyoruz.
Şu anda öyle bir şey yok.
Yani bununla ilgili ittifak...
Ama Cumhurbaşkanımız ne diyor? Bizim diyor ittifak çalışmalarımız, görüşmelerimiz devam ediyor. Ama büyük şehirler bazında, ama il bazında inan bilmiyorum.
Ama vekilim o zaman şöyle güncelleyin. E, teşkilat ve milletvekillerimizin bu konuda bir görüş beyan etti mi? Ettiyse ne etti? Olsun olmasın diye ittifakla ilgili.
O, oralar ben bilmiyorum.
Yok, siz milletvekilisiniz ya.
Oho, bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar AK Parti'nin bir yönetim kademesi var biliyorsun. M K, M K Y K, M K Y K bir de M Y K var. Bu M Y K'da görüşülüyor, M K Y K'da görüşülüyor.
Yok, Karaman için yani biz siz görüş almıyorlar mı?
Yok. Bizde henüz bir görüş yok. Ama şu var net.
Biz alalım görüşü.
Şu anda net bir şey var. Kamuoyu yoklaması yapılıyor arkadaşlar. Yani mevcut belediye başkanımızın durumu nedir? AK Parti aday adayların durumu nedir? Birebir görüşülüyor, sessiz sedasız.
Yok, bu konuda sizin duruşunuz veya teşkilatın duruşu nedir diye onu soruyorum. İttifak olsun mu olmasın mı?
Benim görüş, benim görüşüm dokuz tane güzide adayımız var. O adaylardan birisini gönlümüz arzu ediyor.
Olmasın diyorsunuz.
Olmasıyla ilgili arzu ediyor.
Yani ittifak olmaz.
Böyle bir şey demiyor. Abi biz partiyiz şimdi ittifak olsun biz çekilelim olmaz. Şu anda hiçbir şey yok. Hazırlık zor, iptal kolay. Öyle bir emir gelirse boynumuz kıldan ince. Bu parti disiplini, siyasetin doğası bu. Böyle olmak zorunda. Hayır efendim benim dediğim şuydu onu getirmediniz. İttifakı biz istemiyorduk. Öyle bir şey yok abi. Parti disiplini en üste gelir. Öyle de olması lazım. Değilse dağılır gideriz. yirmi bir yıldır, yirmi iki yıldır olmazdı. Biz hiçbir şey yokmuş gibi devam edeceğiz.
Bu, bu toplantı gerçekten e, benim arzu ettiğim bir toplantıydı. Aslında Kasım'ın başında yapacaktım. Aralığın başında, e, Kasım'ın on beşinde, çünkü altı ay o zaman doluyordu. Ben Eskişehir'de görevlendirildim. Ondan dolayı gelemedik. Bu bir hafta gecikti.
Ha, altı ayda bir mi yapacaksınız?
Yani bu sene mecburen sene sonu böyle oldu. Tamam, seçime de giriliyor. Daha fazla geciktirmenin manası yok. Ama en kötü bir yılda yapacağım. Bir yıl diyeyim ama altı ayda da yaparım. Şimdi altı ay deyip bir yılda yaparsam yalancı durumuna düşerim.
Ya vekilim daha sık yapmayın, biz alışkın değiliz böyle. Çok.
Öyle.
Vekilim bu vek-
Alıştıra alıştıra.